Arkadaşlar herkese selam. Ben Boran. Yine her zamanki yerde, her zamanki benle size bir bilgi söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere 3 dişi bir erkek ördeğimiz var. Bir tanesi gurk oldu. Şurada yatıyor. Şu kapalı gördüğünüz yerde. 3 tanesi dışarıda, bir erkekle beraber işte. Yani 2 tanesi dışarıda, bir tane erkekle beraber 3 tane. Arkadaşlar ben ne buldum? Ben bir zula patlattım. Çok böyle efsane bir yerde. Bildiğiniz üzere burada şu yeşil tel böyle burada da kapalıydı. Bu biraz buradaydı. Ben sizin için kolaylık olsun diye çektim. Arkadaşlar burada yaprakların altında bir hazine yatıyor. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Hazineye bakar mısınız? Ve üstü ayrıca şöyle yapraklarla örtülüydü. Buraları toplamaya geldiğimde gördüm. Ben şok. Ama arkadaşlar yumurtalar biraz eski gibi gözüküyor. Yağmurdan önce falan da kalmış. Hani yumurta şimdinin yumurtası değil herhalde, bir hafta öncenin falan. Sizce araya geçmiş midir? Yorumlara yazın, belirtin. Çünkü şu an hani şimdi yeriz falan. Bilginize arkadaşlar yorumlara yazın. Sizden şeylerinizi bekliyorum. Eğer ki bakarım kaç tane varmış arkadaşlar, heyecandan hemen videoyu açtım. Kaç tane var bakıyoruz. 2, 4, 6. Çalılar var, göremiyorum ki. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane sanırım. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Evet arkadaşlar. 18 tane. Şuradan burada var mı? Bakın. Yok, gördüğünüz üzere. Burada 18 tane var. Yarın bakacağım, 19 tane varsa yumurtaları ellemeyeceğim. Gurk olsun o da diye. Bir arada arkadaşlar şurada yumurtam vardı. Sonra yok. Bir anda yok oldu. Ne olduğuyla ilgili bir bilgim yok. Hani bir şey yemiş olsa veya bir ördek kendisi yemiş olsa yumurtası falan gözükürdü. Ama ben göremiyorum. Bir diğer taraftan da bakayım. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi bakıyorum böyle de yok. Kaplumbağa mı yedi acaba? Hani çünkü buralar kaplumbağa dolu. Bakın şimdi. Ama kışa giriyoruz gerçi. Kaplumbağalar da olmaz ki. Ne acaba? Bunun gizemini çözeceğim arkadaşlar. Sonrasında bildiririm ben size. Bakayım. Bildiğim birkaç tane kaplumbağa yuvası var ama bahçe kaplumbağa dolu.
Bakıyoruz. Hani neyse arkadaşlar, yarın ola hayrola. Yarın olunca size yeni bilgilerle, yeni müjdelerle gelirim. Bir de arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Eğer ki hayvanlarınız içi balçık olursa, o olursa, bu olursa, çünkü önümüz kış, bir şey olursa diye arkadaşlar saman atın. Bakın gördüğünüz üzere ben hayvanlarımın içine saman serptim. Hepsinin içine. Şunların ki o kadar değildi. Sadece yumurtladıkları yere saman serptim ki daha doğal olsun diye. Yani şey böyle yuvamsı olsun. Ondan bunların içine serpmiştim. Bunlar malum yok etmişler. Arkadaşlar bu bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. İzleyenler herkese teşekkür ederim buraya kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Yepyeni bilgiler, yepyeni yumurtalar, güzel tavuklarla görüşmek dileğiyle.